Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. <coughs> Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Bugün yirmi beş Aralık. <coughs> Akşam bakıyorum ben falınıza. Siz istediğiniz tarihte açıp izleyebiliyorsunuz. Günde bir tane çay falınıza bakıyorum. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. <coughs> Bakımı çay fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar üç tane çok büyük bir anahtar var. Bu üç tane <coughs> anahtarı da alıyorsunuz. Bu üçü de o kadar büyük ve güzel çıkmış ki arkadaşlar üç tane çok büyük bir anahtar var. Bu anahtarlar sizi çok mutlu edecek. Sizi sevindirecek, sizi rahat ettirecek, bayağı böyle bir mutlu edecek. üç tane anahtar geliyor ve sizi buluyor arkadaşlarım benim. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Kendinizle ilgili büyük bir hayaliniz var, büyük bir amacınız var. <coughs> Amacınıza da hayalinize de ulaşıyorsunuz. Şu anda biraz böyle bir zorlanacaksınız ama her şeyin üstesinden bir bir teker teker adım adım geleceksiniz arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, <coughs> siz hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani siz ne yapıp ne edip hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bir türlü gerçekleştirememişsiniz, edememişsiniz ama yakın bir zamanda ne yapıp ne edip hayalinizi inşallah gerçekleştireceksiniz. Sırtınızda çok fazla <coughs> yükler var. Sizi mutlu etmiyor, sorun ediyor. Ama bu yüklerden bir bir teker teker adım adım kurtulacaksınız arkadaşlarım benim. Gönlünüz içiniz yeter ki rahat olsun. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Siz bu soru işaretlerinin cevabını alacaksınız dostlarım. Bir türlü alamamışsınız, edememişsiniz ama hiç <coughs> merak etmeyin. Bu soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim.
Burada size gelecek iki tane arkadaşlar para var. İkisi de bayandan gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak iki tane size bayandan gelecek. İki tane para var burada. Bu paralar yakındır arkadaşlarım benim. Çok çabalıyorsunuz, <coughs> çalışıyorsunuz ve üstesinden geleceksiniz. Yani bir türlü gelememişsiniz, edememişsiniz ama çok az kalmış. Yani bir şeylerin üstesinden gelmenize çok az kalmış arkadaşlarım benim. Hafifliyorsunuz. O kadar bir ağırlık binmiş ki üzerinize. Ama siz yakın bir zamanda hafifleyeceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir ağırlık binmiş. Yavaş yavaş adım adım hafifliyorsunuz. Burada üç tane yengeç var. Yani bayağı büyük üç tane yengeç çıkmış arkadaşlar. Bu yengeçler <coughs> dibinizde. Bunları siz yakalayacaksınız. Yani bunları ne yapıp ne edip siz yakalayacaksınız bu yengeçleri arkadaşlarım benim. Fark edememişsiniz ama birisinin gözünüzü açacak. Hem de yakın bir zamanda açacak arkadaşlar. Arkadaşlar sizin önünüzde büyük bir duvar var. <coughs> Bu işinizle alakalı bir duvar. Bu duvarı siz aşacaksınız. Yani bir türlü <coughs> böyle aşamamışsınız, edememişsiniz ama hiç merak etmeyin. Bu duvarı aşıyorsunuz arkadaşlarım benim. Çok önemli gelişmeler var hayatınızda. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sevindirecek. Çok önemli, çok müthiş gelişmeler var arkadaşlarım benim. <coughs> iki ve dört rakam var arkadaşlar. iki hafta ile dört hafta arasında yüzünüz gülüyor. Yani kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. iki hafta ile dört hafta arası arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim. <coughs> Hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani siz ne yapıp ne edip hayalinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok uzayan nasipleriniz var. Uzamış, bir türlü çözememişsiniz, işte halledememişsiniz. <coughs> Onları halledeceksiniz. Bayağı bir uzamışlar. Ama üstesinden geleceksiniz, kısaltacaksınız.
Çok <coughs> çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar çok çalışmanın karşılığı, mükafatı size fazla fazla adım adım gelecek arkadaşlarım benim. Sırtınıza taşıdığınız çok fazla yükler var. Siz bu yüklerden kurtulacaksınız dostlarım. Bu yükler sizi çok yormaya, bunaltmaya başlamış. Ama hiç merak etmeyin, bu yüklerden bir bir teker teker adım adım kurtulacaksınız arkadaşlarım benim. Siz <coughs> kendinize yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bu sayfa size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak çok müthiş, çok güzel bir sayfa açıyorsunuz kendinize arkadaşlarım benim. Sizinle uğraşanlar var mı ya da ailenizle? Bunlar artık sizinle <coughs> uğraşamayacaklar. Bunlar sizinle uğraşıyorlar, moralinizi bozuyorlar. Ama artık dediğim gibi uğraşamayacaklar ve moralinizi de <coughs> bozamayacaklar arkadaşlarım benim. Artık böyle bir rahatlıyorsunuz. Her şeyin üstesinden geleceksiniz. Artık böyle size bir rahatlama gelecek. Yani kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu artık yavaş yavaş böyle bir hissedeceksiniz arkadaşlarım benim. Bir haftaya kalmaz arkadaşlar. <coughs> Uzaktan bir haber geliyor size. Bir haftaya kalmaz. Bayandan geliyor. Bu habere çok sevineceksiniz ama uzaktan gelecek bir bayandan gelecek, sizi bayağı böyle bir de mutlu edecek arkadaşlarım benim. Arkadaşlar siz yeni yeni sayfalar açacaksınız kendinize. Yani bir dünya sayfa kapatacaksınız ama yepyeni de böyle bir sayfalar açacaksınız. Bunlar size çok çok da iyi gelecek arkadaşlarım benim. <coughs> Sonunda muradınıza eriyorsunuz. Sizin muradınız var, dileğiniz var, isteğiniz var. Sonunda muradınızı da, dileğinizi de, isteğinizi de gerçekleştirip böyle bir kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim.
Çok böyle bir koşturuyorsunuz. Bu koşturmacaların mükafatını da fazla fazla alacaksınız. Çok koşturuyorsunuz. Oraya koştur, buraya koştur, şuraya koştur. Ama mükafatı dediğim gibi size fazla fazla adım adım gelecek arkadaşlarım benim. Çıkmazda olduğunuz konular var. Siz bunlardan çıkış yapacaksınız. Bir türlü yapamamışsınız, edememişsiniz ama hiç merak etmeyin. Ee, çıkış yapacaksınız arkadaşlarım benim. Çok güzel bir ağaç dikiyorsunuz kendinize. Sizi rahat ettirecek, mutlu ettirecek ve sevindirecek çok büyük, çok güzel bir ağaç dikiyorsunuz kendinize. Hem de yakın bir zamanda sizin olacak arkadaşlar. Kendi emeğinizle, kendi alnınızın akıyla, teriyle ekeceksiniz. Ve mükafatını da alacaksınız dostlarım benim. Dileğiniz çok güzel akıyor. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak. Dileğiniz çok müthiş, çok güzel bir şekilde akıyor arkadaşlarım benim. Bakın bu da tabağınızın içi. Sizi bekleyen bir karşı cins var. Bu kişi sizin gelmenizi dört gözle bekliyor arkadaşlar. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Gelmenizi <coughs> dört gözle bekliyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Ve sizi arayacak. Karşınıza çıkacak, arayacak, konuşacak. Yani birçok şeyi böyle bir belki de söylemedi, söyleyecek. Yani öyle söyleyeyim size. Hafifliyorsunuz. Çok daralmış, <coughs> bunalmışsınız. Ama siz yakın bir zamanda çok güzel bir şekilde hafifliyorsunuz arkadaşlarım benim. Yavaş yavaş bir rahatlama gelecek size. Şu an pek rahat değilsiniz ama yavaş yavaş adım adım dediğim gibi size bir rahatlama, bir hafifleme gelecek arkadaşlarım benim. Çok böyle bir <coughs> düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çok böyle <coughs> düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Bayağı bir çok düşünüyorsunuz. Ama bu kadar çok e, düşünmeyin arkadaşlar. Çok fazla düşünmek de aslında iyi bir şey değil. Aranız bozuk biri var mı? Hatta iki kişi, biri bayan, biri erkek. Siz aranızı düzelteceksiniz. Yani aranız bayağı böyle bir limoni <coughs> bozuk çıkmış. Siz aranızı ne yapıp ne edip düzelteceksiniz arkadaşlar. Kiminle <coughs> aranız bozuksa düzeltiyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, istediğinizi tutturuyorsunuz. Hedefiniz var. Hayalleriniz var. Siz hedefinizi de hayallerinizi de hiç merak etmeyin, tutturuyorsunuz arkadaşlarım benim. Yükünüz gidiyor. Baya böyle bir sizi yormuş, kamburlaştırmış yükler var sırtınızda. Bu yükler gidecek arkadaşlar. Yani kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha <coughs> huzurlu hissedeceksiniz. Koşturuyorsunuz. Yani çok fazla böyle bir koşturuyorsunuz ve bunların e, mükafatını da alacaksınız arkadaşlarım benim. Burada çok kalın bir bilezik var. Siz kolunuza altın bileziğinizi takıyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü takamamışsınız, <coughs> işte edememişsiniz. Ama e, bu sefer kolunuza altın bileziğinizi takacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Sizinle uğraşanlar var. Geri çekiliyorlar ve büyük bir <coughs> adım atacaksınız hayatınız için. Bu adım size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok büyük, çok güzel bir adım atacaksınız arkadaşlarım benim. Çok kibar, çok naifsiniz. Nerede ne yapacağınızı, ne konuşacağınızı biliyorsunuz. İşinizde büyüyorsunuz siz arkadaşlar. Bu büyüme size çok da iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir büyüme var hayatınızda. Onu söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. O da barışmak için. <coughs> Burada güzel bir barış var. O çabalarınız karşılık buluyor. Onun da sizin de. Evet arkadaşlar, çay falı yorumumuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.